Evet değerli öğrencilerimiz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Aslıhan Demirkol, matematik öğretmeniyim. Sizlerle beraber alan ölçme 3. dersimizi yapıyoruz. Alan ölçme sorularının bütün tarzlarını çözeceğiz beraber. Bundan sonraki derslerimizde de bir sonraki ünitenin sorularını çözeceğiz. Evet, noktalı bir kağıt varmış. Bir bakalım soruya. Evet, noktalı kağıdın boyalı bölgelerin alanı soruyor. Sanki böyle kıyafet değişme paravanına neydi ismi vardı da ben bilmiyorum galiba. Siz biliyorsanız söyleyin arkadaşlar. Evet, bir paravan var. Bu paravanın 3 tane eş paralel kenardan oluştuğunu görüyoruz. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik ama dikliği biz bulurduk. Tabanımız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu da olabilir ama bunu tam noktalardan geçmiyor sanki. Yüksekliği, arkadaşlar sakın bunu yükseklik almayın. Yükseklik bu tabana inen yükseklik. Yani böyle çizeceğiz. Dik çizeceğiz. Yükseklik dikti çünkü. 1, 2, 3. Tamam. 6 çarpı 3'ten 18 mi? Bir tanesi 18. Bunlardan kaç tane var? Bu da 18. Bu da 18. O zaman ne diyeceğiz? 18 çarpı 3'ten 8 kere 3 24'ün 4'ü elde var 2. 3 kere 1 3. 2 de elde 54 birim kare. Evet. Diğer sorularımıza bakalım. Arkadaşlar bir kenar uzunluğu 6 metre olan bir kare varmış. Karenin alanını bize santimetre kare soruyor. Evet, şimdi birim çevireceğiz. En sevdiğiniz, değil mi? Parantez içinde sevmediğiniz bir şey. Evet, 6'ya 6. 6 metre ile 6 metreyi çarparsak alanımız ne olur? 36 metre kare. Ama bize santimetre kare diyor. Metre, desimetre, santimetre. Bir de kareleri var. Kaç birim aşağı ineceğiz? 1, 2. Aşağı inerken sağa sola çarpıyordunuz hızlı gittiğiniz için merdivenlerden. Evet. 2 kere kaçla çarpacağız üzeri 2 olduğu için? 2 kere her basamakta 100 ile çarpıyorduk. O zaman 2 kere 100 ile çarpacağız. 36'yı 1 kere 100 ile çarptım. 2 kere 100 ile çarptım. Wow, 4 tane 0 oldu. Yani 360 bin santimetre kare.
Anlaştık. Evet. Alanını bulun. Arkadaşlar bu soruyu bilerek yazdım. Burada da siz parçalayacaksınız bunu. Bir tane paralel kenar. Mesela bir tane dikdörtgen. Şöyle paralel kenar. Bu da paralel kenar olarak kalsın. Üçgenleri de ayırabilirsiniz de. Evet, birinci paralel kenarımıza bakalım. 1, 2, 3, 4. Yüksekliğimiz bakalım 1, 2. Ne olacak? 4 kere 2'den 8. Burayı bulduk. 8. Buraya bakalım. Tabanımız 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yüksekliğimiz 1, 2. 6'ya 2. Ne olacak? 6 çarpı 2'den 12. Burası zaten dikdörtgen. 2'ye 3. İçeride kaç kare vardır? 3 çarpı 2'den 6. Bunları toplarsak arkadaşlar ne olur? 26 birim kare. Evet. Dördüncü sorumuza geçelim. Bir üçgen varmış. İki tane yükseklik vermiş. Bir de kenarları vermiş. Tamam. Alan 48'miş. Yani buraya H desem, buraya M desem. 16 çarpı H bölü 2 48'miş. 16'yı 2'ye bölsek ne olur? 8 çarpı H 48 ise yüksekliğimiz ne olacak? 6. Burası 6. Nereden geldi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 alan da bana alanı vermiş. Tabanı da vermiş. Yüksekliği soruyor. Hocam buradan da bulsak 48'i. Evet. 12 çarpı M bölü 2 de 48. 12'yi 2'ye bölelim. 6 çarpı M 48 ise M ne olur? 8. Bize bunların toplamlarını soruyor. 6 artı 8'den ne olacak? 14 santim olacak. Evet, 5. sorumuza bakalım. Dik üçgende diyor. 8, 2, 6. Burayı vermedim öğrenci diyor. Boyalı bölgenin alanı 21. Evet, boyalı bölgenin alanını nasıl buluyorduk? Bunun tamamından burayı çıkarıyorduk. Peki boyalı bölge 21. Ben burayı bulabilirim. 6 çarpı 8 bölü 2'den 24. Değil mi? 6 kere 8 48, 48 bölü 2 24. Hocam ben büyük üçgeni biliyorum ki 21 ile 24 toplarım. Doğru. 21 ile 24'ü toplarsak ne gelir arkadaşlar? 45. Bunun tamamının alanı neymiş? 45. Ne diyeceğiz? 45 eşittir Tabanımızı bilmiyoruz. 6 artı x. Yüksekliğimiz 10 bölü 2 mi? Bunları sadeleştirelim. Ne kalır burada? 5. 45 eşittir 6 artı x çarpı 5 mi? 5 ile neyi çarparsak 45? 9. Buranın 9 olması için 6 ile neyi toplarsak 9 arkadaşlar? 3. O zaman burası neymiş? 3. Tekrar edelim. Bak bize buraya 21 vermişti. 6 kere 8 48 bölü 2'den biz burayı 24 bulduk. 24 ile 21'i topladık 45. Dedik ki bu ikisini çarpıp 2'ye bölersek 45. 10 ile 6 artı x'i çarpıp 2'ye böldüğümüzde 45 ise o zaman 2 ile 10'u sadeleştirdik 5. 5 ile neyi çarparsam 45 olur? 9. Buranın 9 olması için x ne olur arkadaşlar? 3 olur. Altıncı sorumuza bakalım. Evet. Burası dikmiş. AH 17'ymiş. Yazdık. Paralel kenarın alanı 187. Bu kenar nereye iniyor? Diklik buraya iniyor. Bak burası yok. Buraya kadar. Yani diyeceğiz ki x çarpı, evet, x çarpı 17 neymiş? 187. Taban çarpı yükseklik 187'ymiş. Yani alan. O zaman 187'yi 17'ye böldüğümüzde ne olacak? 18'i 17 bir kere var. Bir kere 17 17. Yine 17. Cevap ne geldi arkadaşlar? 11. O zaman BC kenarı neymiş? 11. Okuyalım soruyu. Burası dikmiş. AB 18'miş. Üçgenin alanı 90. Tahmin edin ne yapacağız? Burayı x dersek 18 çarpı x bölü 2 90 sa 2 ile de 18'i sadeleştirirsek ne kalır? Evet. 9 ile neyi çarparsak 90 arkadaşlar? 90'ı burası verdi alanı. Taban çarpı yükseklik. Dik üçgenlerde dik kenarlar çarpı bölü 2 90'dı. 9 ile neyi çarparsak 90. Bunları sadeleştirdiğimiz için 9 geldi. X eşittir 10 bulabiliriz. Evet, bu sorulardan çok fazla karşınıza çıkacak.
Dik üçgende diyor 30, 40, 50 yükseklik. Nereden bilelim diyebilirsiniz. Arkadaşlar alan eşitliği kullanacağız. Şimdi düşünün, bir üçgenin alanı bunların çarpımından da bulunabilir. Değil mi? 30 çarpı 40 bölü 2. Ne gelir alanı? Sadeleştirelim. 20 ile 30'u çarparsak 600. Hocam kenar çarpı yükseklik bölü 2'den de bulabiliriz. Evet. Yani 50 çarpı h bölü 2'den de bulabilirsin. Yine 600 gelmesi lazım. Sen alanı bildiğin için yüksekliği bulabilirsin. Evet. 50 ile kaçı çarparsak 600 olur ya da şöyle düşünelim. Sadeleştirelim arkadaşlar. 25h 600 ise %20, 100'ün içinde 25 kaç kere var? 4 kere. 6 tane 100'ün içinde ne olur? 6 kere 4, 24. Demek ki burası neymiş? 24. Evet, bu ikisinin çarpımından da alan bulabiliriz. Ya da taban çarpı yükseklik bölü 2'den de alan bulabiliriz. Bu ikisinin çarpımı bölü 2'den bulduğumuzda 600. O zaman bu taban çarpı yükseklik bölü 2'den de 600 gelmesi için denklem kurduk. Son sorumuza bakalım. Arkadaşlar 20 ise buranın da tamamı ne olacak? 20. Burası 4'müş. Bu tabanın yüksekliği kim? 4. Alanımız ne olacak o zaman? 4 çarpı 20'den 80. Bize diyor ki BC'yi soruyor. O zaman burası da aynıdır. X. 16 ile x'in çarpımı da alanı verecek. Bak taban çarpı yine ne var? Yükseklik var. Yani 16 çarpı x de 80 olması için x ne gelecek buradan? 5 gelecek. Taban çarpı yükseklik eşittir başka taban çarpı başka yükseklik. Neden? Bunlar aynı şeklin alanını veriyor. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Siz de kesinlikle alan soruları çözüp kendinizi bu konuda geliştirin. Yapamadığınız sorular vesaire olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.